Ak ve kara, apaydınlık bir dönem, kol kol gezen güneşler, semada yüzüp giden kehkeşanlara inat. Her bucağı İrem bağlarına denk o günler, gökkuşağı gibi zafer taklarıyla abad. Sonra bir kabusu devir ve aranan günler, çoklar firavunlaştı, firavundan da berbat. Harap oldu her taraf, soldu çiçekler güller, bülbülün dilinde dinmeyen yeisli feryat. Gökler gamlı, bulutlar küskün, kurudu göller, viranelere döndü her yan simsiyah ebat. Yine rüyalarda kor, tütüyor eski günler, mışıl mışıl döl yatağında milletçe murat.